Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim. Diyor saçma. Neyse. Evet, birazcık şöyle yapalım. Günaydın herkese. Yani şu an benim için günaydın. Çünkü saat dokuz. Ee, bugün günlerden pazartesi. Ayın yirmi dokuzu. Yani hüzünlü bir gün ve haftaya ve yeni döneme başlangıç. Biraz sitem edeceğim. Ee, biraz böyle duygularımı sizle paylaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok zor bir e, yıl geçirdik aslında. on dört Mayıs'ta ben birkaç tane böyle e, duygularımla ilgili TikTok'a, <clears throat> Instagram'a videolar atmıştım. Bütün ağlama serüvenlerimi aslında o zaman yapmıştım yani. E, dün gece de ağlama işini de hallettim. Bugüne artık gözyaşı kalmadı. Zaten havada bahar havası bile değil. Belli ki Türkiye'nin üzerine bir hüzün çöktü. Ee, benim görüşümde olanlar olabilir, olmayanlar olabilir. Hiç problem değil. Yani çok umurumda değil. Ama şu bir gerçek ki e, ben bundan sonra açıkçası e, uzaktan insanları düştükleri durumu izleyeceğim. E, çünkü gelecekte kendileri çocuklarına ne cevap verecekler çok merak ediyorum. Soğana ve ekmeğe muhtaç duruma geldiklerinde ne olacağını çok merak ediyorum. Ben de bu duruma düşeyim. Başkaları da bu duruma düşsün. Göreceğiz. Yani e, maalesef ülke elden gitti arkadaşlar. E, benim gibi düşünen olur, düşünmeyen olur. Hiç umurumda değil yani. Hepimize geçmiş olsun. E, videoları sık sık devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah güzel sonuçlar alır. İnşallah bol bol beğeniler, bol bol aboneler alırız diyoruz. Ee, işte bakalım, çekmeye başladık. Arkadaşlar bugün aslında benim yapmam gereken çok fazla iş var. Ee, şöyle, bir önceki videoda da söylemiştim aslında, e, sizle beraber yapmak istediğim ev içinde bazı işler vardı. Ama onu bugün yapıp yapmayacağımdan emin değilim. Çünkü e, modum yok. Yani gerçekten modum yok. Odamı yazlık ve kışlıklarına ayırmam gerekiyor. İşte kıyafet elemeleri yapmam gerekiyor gibi, yani beraber düzenleriz diye düşünmüştüm. Ama böyle yani içimden hiç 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 gelmiyor böyle bir şey. Öyle yani. Yani günü beraber geçeceğiz arkadaşlar. Vlogları sevenler buraya gelsin. Günü beraber yaşayacağız. Ee, neler yediğimi de gösteririm. Sağlıklı yaşamla ilgili yine bir iki trik noktası vermeye çalışırım. Biraz kalkıp hareket edelim.
Yüzüm gözüm yine knockout. Hazırlanırız beraber. Kahvaltımızı ederiz beraber. Yapacağız bir şeyler yani arkadaşlar. Aslında evi de toparlamam lazım. Ne olacak bilmiyorum. Yani artık böyle hiçbir şey içimden gelmiyor. İki tane yumurta koydum. Yanına peynir de oydu buydu şuydu. Hemen hazırlayacağım. Sizi şöyle koyayım. Yemeklerden aç kalkmayın arkadaşlar. Tok kalkın. Bu çok önemli. Ee, yet yani her besinden mutlaka yiyin. İşte yeşilliğiniz olsun, domatesiniz olsun, peyniriniz olsun, yumurtanız olsun. Hepsinden, zeytininiz olsun. Hepsinden mutlaka yiyin. Yiyin ki insülin yani gibi benim gibi sorunlar yaşayanlar işte bundan bir saat sonra falan yine açlık hissine maruz kalmasın. Ee, çünkü gerçekten etkiliyor. Mesela dün öyle bir beslenme yaptım ben. İnanılmaz az beslendim. Ve sürekli bir açlık hissi, sürekli insülinimin düştüğünü hissettim. Ee, o yüzden de bugün o hatayı yapmayacağım. Dolu dolu yiyeceğim yani. Bunun dışında bir de ben, siz de benim gibi misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Ben kahvaltıları reçelsiz veya balsız asla yapamam. Çünkü neden? Yani e, ben tatlı ekşiyi kahvaltıda ararım. Bu bir sıkıntı. Ee, mesela bir bal veya reçel yoksa ben kahvaltı asla yapamam. O yüzden o kadar az miktarda böyle peynirimin üstüne gezdiriyorum balı. Ama balı dışarıdan almıyorum arkadaşlar. Yani organik benim halamın arılarının ürettiği balı alıyorum yani. O yüzden şey, katkı şekeri yok içinde. <laughs> Domates. Ne unuttum? Çayı unuttum. Çayı demlemeyi unuttum. Ben hazırlayayım tabağımı. Evet arkadaşlar, hazırladım kahvaltımı. Bir yandan da kendi videomu izliyorum. <laughs> Gayet doyurucu bir kahvaltı. Zeytinim güzel değil. Zeytin aslında yemem lazım ama zeytinim maalesef hiç güzel değil. O yüzden yemiyorum. Çayımı da aldım. Şimdi bir güzel yiyeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Bayağı bildiğin yemeği bitirdim. Ama gördüğünüz gibi domates kaldı. Çünkü Domatesin tadı o kadar kötü ki. Yani o, abartmayayım. Kötü. Şöyle güzel bir domates yiyemedik yani. İşte ya pazara gidiyorum da bu sefer pazardan domates alamadım. Marketten aldın, işte marketten aldığın domates de bu kadar olur yani. Evet. Şöyle yüzümü gözümü bir kendine getireyim. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Bir an onu söylemek istedim. Şu göz altlarıma şu üründen süreceğim. Hemiş'in böyle Bulgarian Rose Water petleri. Ee, anlık parlaklık, aydınlık sağlıyor. Onun dışında bana göre hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Bunu da sürekli ters alıyorum. Abo! Aa dur. Ha, Allah. Diyor saçma. Neyse. Evet, birazcık şöyle yapalım. Bir yandan da böyle bazı eksiklerim var. İşte e, yüz temizleme jelim maalesef yok. Aslında bir ürün aldım ama onunla ilgili yorum da yapacağım size. Bugün biraz e, cilt bakımı ürünleri alabilirim. O yüzden döndüğümde onlardan bahsederiz. Moralimi düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Moralimi düzeltecek her şeyi yapmak istiyorum. Bu arada cildim ciddi anlamda kuru. Petleri çıkarttım arkadaşlar. Şu niasinamidden de biraz şey yapayım. Şimdi bugün bunu kullanacağım ben. Ee, Daily Moisture. Daily Moisturizing. Evinu da olabilir. Avino da olabilir. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Üf, çok da uğraşamayacağım. Ama bu kuruluğa çok iyi. Ben bunu e, cilt için de kullanıyorum. Çünkü yulaf var içinde. Yulaf kuruluk için iyi bir ot. Şöyle kombini göster. Çoraplar süper. <laughs> Tight tişört giydim. Bu tişörtüm de var ya. Yani temizlik bezine ramak kaldı yani. Geçiş yapacak. Ee, bildiğiniz spor giyindim. Çünkü çünkü keyifsizim. <laughs> Keyifsiz olunca sportif giyiniyoruz. Ee, bir de tabii gerek de yok yani. Hani markete falan da uğrayacağım çünkü yani. Bari bir küpe takayım, bir şey yapayım yani. Yani küpe de takmayacağım. Yok takmayacağım, takmayacağım. Arkadaşlar ben geldim. Çok sıkıcı bir dışarısı. <laughs> Dışarısı çok sıkıcıydı. O yüzden ben hemen döndüm arkadaşlar. Migros'a gittim, işte şey aldım.
Fındık, fıstık. Ya aslında fındık ve badem çiğ olması çok önemli arkadaşlar. Bunlardan alıyorum atıştırmalık olarak, en faydalıları bunlar. İnsülin direnci için iyi. Sürekli yanımda taşıyorum yani. E, böyle acıktığımda da çantamda böyle şey hazır oluyor, iyi oluyor. Bir de yoğurt da alıyorum. Yoğurdu da karıştırıyorum. Aklınızda bulunsun. Ee, onlar bak bayağıdır yoktu Migros'ta, nihayet gelmiş. Tabii ki de et, kıyma aldım arkadaşlar. Şimdi size, şimdi ben şunları bir koydum dolaba. Anlatacağım. Anlatacağım neler oldu. Hani demiştik ya arkadaşlar, böyle ben e, cilt temizliği için ürüne ihtiyacım vardı falan. Onları alacaktım. Rossmann'a, Watsons'a, Gratis'e girdim. Fiyatlara hemen zam gelmiş her şeye arkadaşlar. Dışarısı felaketti açıkçası söylemek gerekirse. Hatta çalışanlar etiketleri değiştiriyordu. E, zaten bir duyum aldım. A yüz bire de yüzde otuz zam mı ne gelmiş. Yani neyse, yani gerçi ben A yüz birden bir şey almıyorum. Çünkü hiçbir şey bulamıyorum ben orada. Her neyse, e, bayağı kötüydü fiyatlar. Hatta bu rolonlardan alacaktım. Ben Dove'unkini kullanıyorum. Fakat yüz on lira gibi bir fiyat gördüm. Ağzım açık kaldı. Yani yüz lira artık on lira bile değil arkadaşlar. Öyle değersiz bir hale geldi. Bana ne, oh iyi oluyor, boş ver böyle devam etsin. Çok çok iyi oldu. Ben sadece kendim e, dışarıdan almamaya karar verdim. İnternetten sipariş vereceğim. CeraVe'ninkini alacağım ya da Cream Co'nunkini alacağım. Onlardan çok memnun kalmıştım. İkisinden birini alacağım yani. E, Cream Co da çok pahalıydı bu arada Rossmann'da. Ben daha ihtiyaca yönelik hazır gelmişim dedim bari alayım. Bulaşık makinesi temizleme. İhtiyacım var, bulaşık makinemi içini temizlesin istiyorum. E, bunlar benim hayatımı kurtarıyor. Yani lavaboda hızlı temizlemelerde iyi oluyor diye aldım. İndirimdeydiler zaten. Domol'un. Bir de yanında taşımalık bu temizleme hijyen bezlerinden aldım arkadaşlar. Ben de ciddi anlamda dışarıda tuvalet sorunu var. Hiçbir şekilde hiçbir yerde tuvalete giremiyorum. Ee, psikolojik olarak psikolojik olarak giremiyorum yani. Bu beni acayip zorluyor. Biraz kendime alıştırmaya çalışıyorum. Fakat çok zorlanıyorum. Yani şimdi bir tane de şey var. O da bir tane de bu var hatta. Hijyen spreyi. Bunları artık çantamdan hiçbir şekilde ayırmayacağım. Bu arada benden size tavsiye arkadaşlar. E, bence Kendinize bir iyilik yapın ve alacağınız şeyleri alın. Neden diyeceksiniz? Çünkü büyük ihtimalle bu haftadan sonra e, inanılmaz bir dolar artışı olabilir. O yüzden de fiyatlara daha da zam gelecek. Yani bundan ötürü bana göre gidin ihtiyaçlarınızı hemen alın derim. E, çünkü bayağı zam, ba- bayağı yani ciddi anlamda bir zam durumu olacak. Öyle söyleyeyim. Zaten başladılar bile. İyi yapıyorlar. Ben sevinçliyim bu durumla ilgili. Çünkü oy verenler düşünsün. Soğuk kahve içesim var ama yani üf, sütüm, badem sütüm yok. Her neyse çok konuştum. Şimdi sizi bir araya sokacağım arkadaşlar. Bu arada bana bir kargo geldi hafta sonu. Onu size göstermek istiyorum. Haydi oraya gidin, sonra bir ara görüşürüz. Bunu ben kuaförde gördüm arkadaşlar. Kuaförde gördüğüm için aldım açıkçası. İlgimi çekti. Nasıl sarmışlar? Ee, bunu Watsons'larda ben bulamadım ee, arkadaşlar. Bence sadece internet özel satıyorlar bu arada. Onu söyleyeyim. E, Morpheus'un saç parlatıcı nemlendirici spreyi. Bana kuaförde fön çektikten sonra bu ürünü kullandılar. Çok hoşuma gitti. O yüzden hemen internetten aldım. Eminim birçoğunuz biliyordur. E, Joseph and Joseph. E, mutfağıma aldım. Çok seviyorum bu markayı ama aşırı pahalı. Yani bayağı pahalı. Şimdi göstereyim. Ama şöyle bir imkan var. Taksit yapıyor. E, ben bu arada bu aldığım ürünlerin hepsini linke, yani açıklamaya linkini bırakacağım. Arzu ederseniz bakarsınız. Şimdi öncelikle bir tane böyle e, aslında çorba taşıma matı, matı mı? Magı. Şöyle buraya ekmeğini koyuyorsun, buraya yiyeceğini koyuyorsun falan. Yani çok güzel bir şey yapmışlar. Bayıldım. Bu bayağı iyiydi fiyatı diye aldım hemen. Çünkü ben insülin direnci rahatsızlığı olduğu için yanımda artık bayağı bildiğiniz yemek falan taşır oldum. Arkadaşlar şey aldım. E, bulaşıklık. Benim maalesef yok. E, yani yok derken özel bir alanım yok. Ben kendim oluşturuyorum onu. O yüzden bir tane bundan aldım. E, bu da güzelmiş yani. Ama umduğumdan daha büyük geldi bu arada. Bilginiz olsun. Ben resimde daha küçük zannetmiştim. Ama bayağı büyükmüş. Burada da şey var işte. Şöyle yani resimde göründüğü gibi.
Güzel, kullanışlı. Şuradan da böyle su akıyor. Ee, iyi, benim çünkü mutfağım çok küçük. O yüzden daha böyle minimal şeyler alabiliyorum. O yüzden de bunu tercih ettim. Bayağı taksit yaptığı için de aldım. Linki bırakacağım arkadaşlar. Siz de belki bakmak isterseniz. Joseph and Joseph ürünleri efsane güzel yani. Çok güzel. Her birini alabilirim ben. Yemek yapıyoruz. Şimdi iki parça bir kuzu pirzolası yapacağım. Bir de esmer bulgur pilavlık olanı haşlayacağım. Yemek halinde değil, haşlayacağım. Çok çok iyi olacak. Bir de salata yaparım. on numara beş yıldız. Bu arada bayağı üşüdüm. Arkadaşlar ben şunlardan alıyorum salata olarak. Ya ben salata şey yapmaktan nefret ediyorum. Bunlar benim hayatımı kurtarıyor. Bazen alıyorum, almıyor değilim ama bunlarla aşırı rahat ediyorum. Şimdi bir tanesi mini ıspanak. Bu arada ıspanak salatada acayip iyi. Zaten ıspanağı normalde de pişirmemek lazım. Çiğ tüketmek lazım. Ay, beyaz sirke alacaktım. Ya unutuyorum. Unutuyorum arkadaşlar. Biraz fazla haşlayayım ki akşama da kalsın. Abo! Vallahi hiç yerim. Et yani umurum değil. Zaten sürekli temizliyorum. Aa, çünkü iki işi bir arada yapmaya çalışıyorsun Şule. Evet arkadaşlar, yemeğimi hazırladım. Şurada kuzu pirzolalar, esmer, bulgur ve bol yeşillik ve tabii ki de yoğurdum var. Mükemmel zengin besinlerden oluşan ve asla kilo yapmayan ürünler. Afiyet olsun bana. O kadar keyifsiz ki hava. Çok böyle sıkıldım, çok sıkıldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Şunları dedim karıştırayım birbirine. Hem karıştırayım hem de otlanırım.
Tada! Ha. Oldu bu. Güzel. Başarılı. Sevdim. Seviyorum yani. Bir de taze. Ay ben bir sıkıldım ki arkadaşlar sormayın. Uykum geliyor. Bu arada ay ters ışık. İnternette de fiyatlar böyle bir artmış. Sipariş veremedim. Biraz takipte kalacağım. Öyle yani. Hmm. Artık kuş ne? Arkadaşlar dikkat ettim ki oturdukça oturasım geliyor. Yani uykum geliyor. O yüzden biraz kendimi kaldırdım ve arkadaşlar şey yapacağım. Durun gelin siz şöyle bir. Ya burada da yani işte. Ee, köfte yapacağım arkadaşlar. Köfte yapalım. Ben şöyle bir kilodan köfte yapacağım. Ve buzluğa koyacağım. Böylelikle yani sürekli çıkarıp çıkarıp yiyebiliriz. O bakımdan iyi oluyor. Şunu atmamam lazım. Buna koyacağız çünkü. Hemen e, soğan doğrayalım. Bir de arkadaşlar şu var ya. Tefal'in de var. Tupperware'in de var. Ama yani ciddi anlamda işi kolaylaştırıyor. E şunu biraz şöyle yapalım. Şimdi buna karabiber, kimyon, kimyon, karabiber. Bundan koymak istemem ama yapacak bir şey yok. Az koyuyorum ben.
Eskiden her hafta böyle pazar günleri mutlaka köfte yoğururdum. Çok pratik oluyordu ama ya biraz sıkıldım. Köfte yemekten sıkıldım. Şimdi bayağıdır da yapmıyordum. İyi oldu yani. Arkadaşlar köfteleri bitirdim. Bunu buzluğa atacağım. Bunu dolaba atacağım. Bu akşam bunları yaparız. Buzluğa atınca çok pratik oluyor böyle. Bu işten kurtuldum. Çok sevindim <laughs> arkadaşlar. Ay. Şimdi benim için mesele yemek meselesi tamamen bitti. Saat on altı otuz altı, saat altı buçuk gibi patlıcanları koyarım. Yemeğe hazırlanırım. Kociş de gelir, yeriz arkadaşlar. O esnaları da, yani yemeği son hazırlayış anında size gösteririm. Arkadaşlar e, açıkçası akşam yemeğini hemen bir hızlıca size anlatmak istiyorum. Yani sağlıklı beslenmek isteyenlere de duyurulsun diye. Başım çok feci şekilde ağrıyor. O yüzden e, gözümü bile açamıyorum şu an. Neden bilmiyorum, böyle migren gibi vurdu. Sanırım e, bir gün öncesinin stresi arkadaşlar. E, şimdi ben e, normal köftelerimi yapacağım, salatamı yapacağım ama onları zaten çok göstermeye gerek yok. E, köfteyi kızartacağım. Air fryer'da bir patlıcan yapacağım. O patlıcanı size özellikle göstermek istiyorum ki e, bakın bakalım siz beğenecek misiniz diye. Size de bir fikir olur açıkçası. Şimdi şöyle bir bostan patlıcanı alacaksınız ve ortadan ikiye böleceksiniz. Size şöyle hızlıca göstermek istedim. Ee, şöyle ikiye böldüm arkadaşlar. Şimdi bunun ortasını bıçak yardımıyla böyle biraz zikzak zikzak çizgiler çekiyorum ki içi daha iyi pişsin. Şimdi şunları airfryer'ın içine yerleştiriyorum. Şu şekilde. Ve ve arkadaşlar bir tane yağ tabakası, yani yağ tabağı hazırlıyorum. Tabakası ne ya? Buna sarımsak tozu, isterseniz normal sarımsak da koyabilirsiniz. Ben tozu vardı, tozundan sürdüm. Karabiber ve tuz. Yani siz nasıl baharatlandırmak istiyorsanız öyle de baharatlandırabilirsiniz. Ben bu aralar bunu çok sık yapıyorum. Hatta piştikten sonra da arkadaşlar bildiğiniz e, kaşar falan rendeliyorum içine. Çok güzel oluyor. iki yüz dereceye yani on beş yirmi dakika Açıyorum. Ondan sonra da zaten e, bir bakıyorum durumuna göre. Belki bir beş dakika daha fazla yaparım diyorum ama yani şöyle de göstereyim size bu şekilde. Sonra bunu Sonra bunu ben çıkartıyorum arkadaşlar. Bayağı közlenmiş patlıcan oluyor ve o içine oyuyorum falan. İçine kaşar falan atıyorum. E, hatta yani her şey yapabilirsiniz isterseniz. Kıyma bile koyabilirsiniz. Güzel oluyor, çok pratik. E, şimdi bir de köfteleri koyacağım ve salatayı yapacağım arkadaşlar. Ben bugün veda etmek istiyorum size bu vlogtan. E, zaten yine tekrar bir vlog açacağım yarın büyük ihtimalle. Bir aksilik çıkmazsa. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğeniye basarsanız ve şöyle zile de basarsanız çok güzel olur. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, ne kadar yorum, ne kadar beğeni o kadar e, sizlere ulaşmamı daha fazla sağlıyor. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Bu videoda da beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.